Yok ya, ben işim olmadı gerek olabilir.
Uçtu gitti.
Deve zamanı gel abi verelim.
Ata bu suyun üstünden gidiyor lan.
Batar şimdi o.
Büyük ihtimalle kayaya kaçıyor. Sardır kanka.
Kestirme. Kestirecek.
Sardıysan alayım aşağıya. Hadi deve deve. Deve çok güzel boy, fena değil.
Çok güzel şey.
Şuraya götürebilir misin? Biraz daha çıkar. Sar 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 çıkar çıkar çıkar. Ay yapma, getir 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 getir.
Bir dakika bir dakika. Bak ipi tutmayacaksın.
Tamam tamam getir.
Bekle ben getiriyorum. Bekle. Acelesi yok.
Tamam şimdi tutuyor musun?
İpi tutma. Balığı alalım.
Kanka bana nasıl?
Kaldır direkt, kaldır direkt.
Kaldır kaldır.
Hadi.
Evet.
Deve.
Teşekkürler abi, sağ ol. Bana gel. Bana gel. Hayır o tarafa gitme. Oo, çok güzel.
Ben ineyim aşağı.
İn abi.
Bekle, acele etme.
Gel gel gel. Çok güzel kalam aldım. Oy çok güzel basıyor.
Deve mi?
Deve gibi hissediyorum. Gidiyor gidiyor gidiyor. Taşa girme, taşa girme. Hayır ya.
Gitti.
Siktir orospu çocuğu.
Evet kardeşimiz bir tane bastırdı ama ne geliyor? Ne lan o?
Deve.
Büyük mü?
Güzel. Hadi. Ata buraya gel, çıkar şunu lan. Alacağız inşallah.
Kanka kayaya sokma yeter.
Abi sana geliyor. Dikkat et.
Tam şurada.
Ufak deve.
Kayaya girmesin.
Gel gel buraya gel. Çek çek çek.
Çekil çekil çekil.
Geldi geldi geldi. Güzel güzel.
O taşa söktürme, o taşa söktürme.
Çabuk çabuk lan, çabuk lan.
Daha taşa gitme.
Yok ya büyük değil ya.
Gel oğlum. Taşa söktürme. Buraya gel, buraya gel.
Taşa gitmesin lan lan girmesin lan.
Buraya gel, buraya gel, buraya. Ay tel aç istersen.
Çekil çekil.
Yani buradan top
Kopardı.
Ya ben saldım.
Kopardı.
Saldım saldım.
Yok kopma. Al.
Ama taşla ha, balık ötte de taşa takılı.
Taşta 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 taşta.
Bak bir balık sağ tarafa gitti.
Ben de balık sahaya geç, sen taşla ha.
Sağa gitti balık.
Ha çıktı şimdi, çıktı şimdi çıktı. Yok yok bir şey yok, kaptan da bir şey yok.
İyi ben koptu sandım da.
Ben de koptu sandım, balık şu tarafa bir gitti taşla takılı kaldı.
Hadi oğlum bastır şunu lan.
Güzel ya, boyu kötü değil bunun ya.
Tamam çıktı gari, çıktı çıktı. Getir gel. Taşa sürttürme. Gel gel gel. No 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 no.
Kaldırırsın ya.
İyi güzel geçmiş.
Evet arkadaşlar, aldık devemizi. Deve. İskender.
Aldık arkadaşlar.
Aldık arkadaşlar.
Lucky John jigimizde.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Likya Marin farkıyla devam. Lucky John jigimiz. Devemizi aldık. Haydi bakalım. Limandayız. Bayramın dördüncü günü. Evet dostlar. Bir tane daha aldık. Ha görüyorum.
Görmesin görmesin.
Bir tane palaz aldık arkadaşlar. Güzel bir kuzu palazı. Suya iade.